Selamun aleyküm arkadaşlar. Ezallah. Abiler sadece iyi kuşun olduğu yerdesiniz. Kariyer grubu geldi. Boylara bakın be kardeşim. Maşallah. Abi ben iki erkek, şey bir erkek iki dişi gördüm. Şu göy olan, mavi olan dişi. Şunu da dişi gördüm. Bu ortadakini de erkek gördüm abiler. Yani benim bakış açımla iki dişi bir erkek gözüküyor arkadaşlar. Kuşların boylarına, postlarına bir bakın. Hay maşallah. Kadraj almıyor. Kaliteli kariyer beslemek isteyen abilerimiz var mı? Hoppa, dur yavaş yavaş. Yavaş aslan. Kariyeri ka- kaliteli kariyer beslemek isteyen varsa bunları kaçırmasınlar. Maşallah Bursa'mızda bugün çok güzel yağmur aldı. Hala yağmur <laughs> alıyor. Biz yağmurun altında resim, video her türlü çekeriz abi. Abiler kuşlara bir açılış serbest kaldığı yerde yapayım bakayım ne gelecek merak ettim. Merak ettim, öldürmeyeceğinizi bildiğim için açılış serbest kaldığı yerde gider. Tamamen şeffaf bir ihale olacak. Fiyat artı numara arkadaşlar. Fiyat artı numara. Bunu üç kere dört kere söylüyorum. Maşallah kuşların sağlıkları, saatleri bomba gibi. Öndeki dişi, ikinci ve üçüncü olan da, şey öndeki erkek, şu arkadaki iki tane de dişi gözüküyor arkadaşlar. Ayna kuyruk ortadaki de.